Kolay gelsin hayatım.
Eyvallah, sağ olasın.
Bereketli olsun. Bak şurada.
Sağ ol.
Şurada. Evet. Yılın ilk haşatını, fasulye haşatını 11 Temmuz günü sabah harekete başladık arkadaşlar. Güzel. Artık bir onluklu fasulye mi yaparız? Turşu mu yaparız?
İkisini de yaparız.
İkisini de yaparız. Bayağı bir fasulyemiz var. Efendime söyleyeyim. Şöyle gördüğünüz gibi. Verimli. Havalar sıcak gidiyor. Domates, biber, patlıcan, kabak. Efendime söyleyeyim zükini. Nasıl verimli değil mi hayatım?
Evet abi.
Bak bir tane.
Aa, bu biberi de alıyorum.
Al. Al hayatım. Yavaş şeyini şey yapma da hayatım ya.
O değil mi?
Dur bakayım ben alırım bunu.
Alamazsın. Şey çok çıkıyor çünkü.
Ver bana bunu.
Yağmur yağmış çok.
Kökünü arzalama. Şöyle pazar tezgahı değil, Cemil Baba'nın yeri.
Al.
Gördüğünüz gibi biberler. Şöyle. Bunlar salçalık biliyorsun değil mi hayatım? O biberler
Bırak güzel taş kalmadı.
kızaracak, kızaracak.
Kızarsın onu.
Salçalık biber olacak. Olsun. Bundan sonra olanları şey yaparsın. Efendime söyleyeyim. Melek gözünden hiçbir şey kaçmıyor senin de ha.
Ben de demin birisi bağırıyordu bunları. Ama bu işe vermeye çalışıyordu.
Dursun biraz dışarıda ya. Melek koparma yapraklarını hayatım. Benim kollarımı koparacak olsam bir şeye yarar mıyım ya?
Sen kollarını değil de bilelim koparmasın.
Say mı diyorsun? Uf, aşağılarda dolu. Aspiratör getirmem lazım peşim hakkı ya. Hava versin.
Alın ben çalışayım, ben onu aspiratör alacağım.
Abi çalışan çalışıyor aslı. Zili. Zili. Aşkım. Şşt. Şşt. Zilo.
Ben de hem çekim yapayım hem fasulye koparayım arkadaşlar. Şöyle ektik, siriklere diktik ve Allah-u Teala'nın verdiği nimetlere şükürler olsun. Ekinimizi de ürünümüzü de topluyoruz. Şöyle orada dolmalık biberler, charlestonlar, acısı.
Burada bu tarih sonra da kartlanmış demiş.
Alırız abi. Maşallah. Bahçeden kendi ürününü toplamak bir başka oluyor arkadaşlar. İlerleyen saatlerde görüşmek üzere. Şu anda hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.